Herkese merhaba, bu videoda sizlere Stanley'in klasik paslanmaz çelik termosundan bahsedeceğim. Termos 1 litre hacme sahip. İçeceklerinizi 24 saat sıcak, 24 saat soğuk ve 120 saat boyunca buzlu saklama imkanı sunuyor. Elbette bu değerler ortam şartlarına göre değişkenlik gösterebilir. Ürün 3 parçadan oluşuyor. Gövde kısmı çift duvarlı 18'e 8 paslanmaz çelikten üretildi. Kapak ve bardak ise BPA içermiyor. Sızdırmayan kapağı sayesinde çantanızda rahatça taşıyabilirsiniz. Bardağı yardımıyla içeceklerinizi de keyifle tüketebilirsiniz. Ayrıca gövde üzerinde bulunan katlanır sapı sayesinde hem rahat taşıma imkanı hem de içeceklerinizi bardağa koyarken kolaylık sağlıyor. Özel tasarlanmış kapak tasarımı sayesinde kapağı tamamen açmadan içeceklerinizi dengeli bir şekilde bardaklara dökebilirsiniz. Klasik 1 litre termos 358 mm yüksekliğe ve 117 mm genişliğe sahip. Ağırlığı ise 807 gram. Termosun temizliği geniş ağız yapısı sayesinde çok kolay. Bulaşık makinesinde yıkanabilir ancak oluşabilecek renk atmalarına karşı elde ağartıcı olmayan deterjanlar ile yıkamanızı tavsiye ediyoruz. Ayrıca ürünü kesinlikle mikrodalgada kullanmamalısınız. Stanley termosunuzu pek çok farklı renkte de tercih edebilirsiniz. Ürünle ilgili daha detaylı bilgiye açıklamalar kısmında bulunan linkten ulaşabilir, merak ettiklerinizi yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.